Hepinize merhaba PG Ailesi, ben Selçuk. Bugün sizlerle beraber 10.000 points'lik rekortmenler destesini açacağız. Umarım iyi oyuncu çıkar. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, duyduğum kadarıyla paketlerden çok iyi oyuncular çıkıyor. Umarım bana da iyi oyuncular çıkar yani. Açanlar olmuş, bazı arkadaşlarım açmış, Koray da açtı arkadaşlar bildiğiniz üzere. İlk paketle başlıyoruz. İyi oyuncu çıkar inşallah, bakalım.
Bu arada arkadaşlar PG ailesine katılmak için kanalımıza abone olabilirsiniz ve tüm videolardan haberdar olmak için ise gönderi bildirimlerini açabilirsiniz ve bu tarz videoların devamı için de videoyu bu şekilde beğenerek destek olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, iyi seyirler diliyorum.
Fiyatları falan da önemli benim için. Hiç fiyatlarına bakmadım arkadaşlar. Rooney çıkmasını çok istiyorum. İyi bir forvet lazım arkadaşlar. Hemen sağdan başlıyoruz. Hoffman geldi. Sovyet'e geldi. Sağdan başlamak her zaman iyidir. Evet. Oyuncular geliyor. Elit çıkmadı şu an. MO 70 geldi. 77 geldi. Abi hiç elit çıkmadı paket şeyden. Paketten Dembele geldi. Gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. Bomboş. Arkadaşlar 12 tane altın veriyor. 12 tane altın oyuncu çıkıyor bildiğim kadarıyla. Yani öyle okudum yani. Umarım iyi oyuncu çıkar arkadaşlar. Bu arada kadroyu yavaş yavaş diziyordum. Rooney geldi. Aman Allah'ım, Rooney geldi. Abi Rooney efsane oldu. Arkadaşlar gerçekten çok iyi oldu. Rooney'in çıkmasını çok istiyordum ya. En azından James Rodriguez'in yanında forvete katkıda bulunacak arkadaşlar. Orta saha pas olarak veya Saul geldi arkadaşlar üstüne. Orta saha arkadaşlar forvete pas olarak çok önemli. Orta açıyor. Yani çok gerçekten benim için çok önemli orta saha. Orta sahanın ilerisi hem de. Arkadaşlar Rooney geldi. Çok güzel oldu ilk paketten. İkinci paketten Rooney geldi. Arkadaşlar paketler çok güzelmiş. Size tavsiye ederim. İmkanı olanlar alsın yani. Haydi bakalım şimdi karışık açacağım biraz. Arkadaşlara çok güzel oyuncular çıkmış paketlerden. Bana şu an hiçbir şey gelmedi. Haydi. Rooney geldi ama daha iyisi de olabilir. Oo, iki tane elit geldi arkadaşlar. Bir paketten iki elit geldi. Deminki paketten de iki elit geldi ama Rooney tabii ki de Rooney ya. Şimdi sağdan başlıyoruz arkadaşlar. Demin sağdan başladık, hiçbir şey gelmedi. Tekrar sağdan başlayacağım ve şansımı tekrar deneyeceğim. Çok mu hızlı açıyorum bilmiyorum ama. Umarım videodayızdır. Evet, kayıttayız. Saat 1'i 5 geçiyor arkadaşlar. Ve ikinci paketten Rooney'i bulduk. Gerçekten çok güzel oldu. Arkadaşlar bazen Allah Allah gene hiç elit çıkmadı arkadaşlar paketten. Yani adam görüyorsunuz ya, bir CEO diyor bana. Yani bir CEO diyor. Arkadaşlar 5. paketteyiz ve bence bu paketler çok iyi arkadaşlar. Mikrofon biraz oynuyorsa kusura bakmayın. Soldan yine başladım. Soldan iyi oyuncular çıkıyor. Soldan başlamak her zaman iyidir gördüğünüz gibi. Abi ikinci Rooney. İki tane Rooney çıktı.
Satılıyor hem dedim bu oyuncu. Rooney'in fiyatına bakmak istiyorum. İki tane Rooney çıktı arkadaşlar. Gelebilecek en iyi oyuncu geldi. İki kere üst üste. Stindl geldi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Soldan başlayacağım bir sonraki pakette de. Soldan başlayınca Rooney, iki kere Rooney geldi arkadaşlar. Çıkabilecek en iyi oyunculardan biri çıktı. Buffon'u çok istiyorum. Buffon kaleci çok efsane bir şey ya. Ve Bernat geldi. Paketler gerçekten çok iyi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O adam tipe bakar mısınız ya? Martı. Neyse devam edelim arkadaşlar. Çıkabilecek en iyi oyuncular çıktı. En iyi oyuncu çıktı daha doğrusu. Ama Buffon daha pahalı herhalde. Fiyatlarını hiç bilmiyorum. Gerçekten hiç bakmadım. Hani diyeceksiniz şimdi çıkabilecek ne en iyi oyuncu çıktı. Fiyatları bilmiyor musun falan filan diyeceksiniz ama arkadaşlar gerçekten hiç fiyatlarına bakmadım. Ve gerçekten çok iyi oyuncular çıkıyormuş. Ve Vieira geldi arkadaşlar. Kaç tane elit geldi tam saymadım ve 3 tane daha varmış. Hani ben dedim ne kadar çabuk bitti. Gene gelmedi elit. Arkadaşlar Buffon'u çok istiyorum. Di Maria ya da Buffon gelsin ama Buffon'u çok istiyorum. Buffon gelsin lütfen Buffon. Haydi. Bize bir Buffon. İkişerli ikişerli açacağım arkadaşlar bu sefer. Haydi bakalım. Berezewski geldi. Artık 80'lik elitler sevindirmiyor derken Rodolfo geldi. Rodolfo Türkiye Beşiktaş'ın oyuncusu. Yani Türkiye Ligi'ndeki oyuncular pahalı. Sol bek Alexandro geldi. Bakıyoruz. 3 tane elit çıktı arkadaşlar bu paketten. Yani gene hiç yoktan iyidir. Yani hiç eli çıkmayan paketler oldu çünkü. 9. paketteyiz ve ne ara bitti? Kaşla göz arasında bitti arkadaşlar paketler. Gene ikişerli ikişerli açacağım. 1 2 arkadaşlar. Ya haydi iyi bir oyuncu daha. Perin geldi. Kaleci. Kaleci Buffon istiyordum ama. Buffon istiyordum EA. Bana Buffon'u ver. Buffon. Buffon istiyorum abi. Bu arada takımın son halini göstereceğim arkadaşlar sizlere. 10. paketteyiz ve 2 tane Rooney çıktı ama ben Buffon çıkmasını çok istiyordum. Millete çok fazla eli çıkmış ve bana az eli çıktı şu an. Jovetic geldi. Jovetic geldi. 82 elit istemiyorum abi. 85'lik ver bize. 85'lik ver. 10.000 FIFA points verdik. Higuain geldi. Higuain. Bu hangi Higuain ya? Ha, Federico Higuain. Gonzalo Higuain falan ne alaka dedim ya. Ve Elit. Elit Fazio geldi. Ver elit. Gelmedi arkadaşlar. Son paket. Bu paketten bir tane elit çıkıyormuş arkadaşlar kesin. Büyük bir paket mi? Bakalım büyük paket mi? Ve küçük bir paketmiş. Hemen açıyoruz. Deulofeu geldi. Buna 5 tane elit kesin veriyordu arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Borja Valero geldi. Pique geldi. André Silva geldi. Hernandez geldi ve Andre Silva geldi. Biraz üzdü beni arkadaşlar. Buffon'u çok istiyordum ama ya. Gerçekten Buffon'u çok istiyordum arkadaşlar. Şimdi size takımın son halini göstereceğim. Merak edenleriniz vardır arkadaşlar. Takım sıfırdan geldi buraya. Şimdi en iyi 11'e tıklıyorum arkadaşlar ve takım son haline bakıyoruz. Ödülü ala basıyoruz arkadaşlar. Bayağı ödül geldi.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Defa atak 82 oldu. Orta saha 86 olmuş arkadaşlar. Efsane oldu. İmkanı olan arkadaşlar tabii ki de ağzına öneriyorum. İki şey geldi sonuçta. Rooney geldi. Şimdi gördüğünüz gibi ileri hücum bayağı iyi oldu. Orta sahaya bakarsak arkadaşlar zaten Juan Mata'yı almıştık. Ligimizde vardı zaten. Juan Mata'yı almıştık. Rooney yeni geldi. Zaten Klasen'i tamamlamıştım arkadaşlar direkt ilk geldiği gün. Fred'i de geçen gün tamamladım arkadaşlar. Yani bugün öğlene doğru tamamladım. Geçen gün dedim, pardon, kusura bakmayın. Gece geç saate çekiyorum, gene uykum var arkadaşlar. Öğle vakitlerine doğru tamamladım. Şimdi bakacak olursak şu Dolefo'yu oynatmama gerek yok zaten. Onu biraz şöyle bakalım, hızlarına bakalım önce. Yerine koyacağım oyuncuların hızlı oyuncu lazım. Bu oyuncu at gibi koşuyormuş. 93 koşuyor. Şimdi arkadaşlar Ronaldo'nun planlarına bakacağız. Belki Ronaldo'yu tamamlayabiliriz. Ronaldo için bayağı uğraşmıştım arkadaşlar. Şöyle geliyoruz, planlara girelim. Oyunculara girelim. Ronaldo'yu tamamladık mı bilmiyorum. Gerçekten hiç bilmiyorum. 13 tane 16 tane şey gerekiyor. Seçkin kupa gerekiyor. Şimdi arkadaşlar yükseltmelere giriyoruz. Yükseltmelere giriyoruz. 10 tane altın takası yapıyoruz arkadaşlar. 10 tane 100 tane altın takası yapıyoruz. 10 tane nedir? Burada bakayım bir. Önemli oyuncular var mı? Sol forvet. Direkt alalım, olmadı. Bakalım şöyle biraz bakalım. Ben durdurayım arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, biraz zarar ettik. Demin videoyu kesmek zorunda kaldım. Ailem odaya girdi. Şimdi bakalım seçkin kupa, hani 10, 16 tane seçkin kupaya ihtiyacımız var. Bakalım seçkin kupa çıkacak mı? Olmadı, ben videoyu durdurup Ronaldo'yu tamamlayacağım arkadaşlar. Ve bir tane seçkin bir. Bir tane seçkin geldi. Aa, hiç seçkin çıkmadı lan. 2, 3. Üçüncü seçkin. Aa, abi bu ne? Çok kötü. 3 tane seçkin kupa çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurdum ve baktığımda Rooney'in fiyatı 1,5 milyondan gidiyor en az arkadaşlar. 1,5 milyon ediyormuş Rooney. Gerçekten çok en iyi oyuncuyu çıkartmışım herhalde. Şimdi bir de Buffon'un fiyatına bakacağım arkadaşlar. Buffon 93'tü herhalde. Ya da ben şuraya 92 yazayım direkt. Buffon yazıyoruz. Bakalım fiyatına Buffon'un. Buffon'un fiyatı 1 milyon ediyormuş arkadaşlar. İki tane Rooney çıkartmışım. Gerçekten çok şansıma denk gelmiş herhalde. İki tane Rooney çıkartmışım. En pahalı oyuncu çıkarttım herhalde. Buffon'un fiyatı da gördüğünüz gibi. Hemen Ronaldo planları devam edeceğim arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın. Hemen geliyorum. Hemen. Ve arkadaşlar o an geldi. Alıyorum arkadaşlar. Uzun zamandır istediğim, uzun zamandır sahip olmak istediğim oyuncuyu alıyorum arkadaşlar. Totti Ronaldo'yu alıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, ala basıyorum ve geliyor arkadaşlar. Ronaldo geliyor.
Aman Allah'ım. Haydi. Çok istiyordum ya. Gerçekten çok istiyordum. 99 gen arkadaşlar. Ronaldo'yu alıyoruz takımımıza. Ve takıma koyuyorum arkadaşlar. Özellikleri bir çok efsane arkadaşlar. Bu gerçekten çok para harcadım Ronaldo'ya. Yani şu an kadromun yarım yamalak olmasının sebebi belki de Ronaldo'dur. Şu Almanya'da, Almanya yokmuş zaten. Ben niye tekrar buraya girdim? Takımıma girecektim. Abi çok istiyordum Ronaldo'yu. Sol kanada Ronaldo'yu koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamın özelliklerine bakın ya. Gerçekten çok bayağı geride kaldım ama Ronaldo ya. 100 oldu arkadaşlar. 100 Ronaldo oldu. Ben takım stilini falan ayarlayacağım zaten. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Aa, bu arada Andre Silva'nın fiyatına bakmadım. Andre Silva da çıkmış değil mi? Gerçekten bayağı dalgınım. Siz de burada bekletmeyelim daha fazla. Fiyatına bakalım, videoyu kapatalım arkadaşlar. 600K falan ediyormuş. Bunun fiyatı biraz ucuzmuş diğerlerine göre. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve buna benzer, buna her zamanki yaptığım şey arkadaşlar. Bu ve buna benzer videoların daha çok gelmesi istiyorsanız lütfen videolara beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu arada bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.